Arkadaşlar merhaba. Casper Nirvana C350 bilgisayarımın bataryası şişti. Bakın buradan attı. Şurada hafiften bir kamburluk var. Altı şekilde açılmaya başladı. Ben de bataryasını çıkartmaya karar verdim. Daha sonra da batarya sipariş vereceğim internetten ve bataryasını da takacağım arkadaşlar. Bu videoda da bataryanın nasıl çıkartılacağını ve bataryasız da çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğim. Sizlere de göstereceğim inşallah. Ekran kırılma ve darbe gelmesin diye şu şekilde bir havlu koyuyorum. Bu şekilde kapattım. Ve çevirip arkada vidalar var, onları çıkartacağız arkadaşlar. Şöyle küçük bir aletle, küçük tornavidayla bakın. Söküyoruz elimizde amatör olarak. Burada vidaları var. Bakın şurada görmüş olduğunuz yerdeki vidaların hepsini söküyoruz arkadaşlar. Yapmamız gereken bu. 4, 8, 10 tane vida var arkadaşlar. Küçük vida. Bunların bir kısmı birazcık uzun, bir kısmı kısa arkadaşlar. Onu ayıracaksınız. Şu yanlara gelenler genelde uzun şeyler. Bıçakla alıverseydim. Bu şekilde vidaların hepsini çıkarttık.
Bu da uzun.
Biz de amatör olarak yapıyoruz. Daha önce yaptığımız bir şey değil işin aslı.
Bıçak lazım bir tane.
Hemen şurada bıçağımız masanın üzerinde. Olursa da ince ucu bıçak al.
Daha iyi olurdu.
Orada tırnaklarım var.
Evet.
Şu köşede tırnakları var arkadaşlar. Onu açmaya çalışıyor. Şuradaki iki vidayı da söktük. İnternetten bir bakaydık biz de. Videosunu epey. Hani plastik şeyler olur ya aksamlar.
Evet.
Şöyle kendiliğinden hop açılıveriyor. <laughs> Öbür tarafa da mı öyle olacak acaba?
Bekle, oradan olmaz.
Şunlar da aynı herhalde. Tam acemiyiz. <laughs> Ha, telefonları açarken şeyler olur ya, plastik veya şey.
Evet evet.
O. Bak şu tırtıklı klipsler var ya, bak şunlar bak.
Hı hı.
Şunlar tutuyor. Onları da şöyle açacağız. Şöyle şöyle bu şekilde. Tamam.
Diğer tarafı da.
Hı hı.
Bak hemen tık diye çıkıveriyor. Aslında bunlara metal alaşım sürmek tehlikeli. Şu arka taraf da aynı şekilde açılacak. Hı?
Orayı bir dur bence.
Arkadaşlar merhaba. Casper Nirvana bilgisayarımız var. Bataryası şişmiş. Bakın. Klavyeyi de bozuyordu. Mouse olduğu yere mousepad olan yeri şişirdi. Biz de söktük, çıkartıyoruz. Bu videoda batarya nasıl çıkartılır onu göstereceğim. Yani açtıktan sonra yapmamız gereken şu vidaları sökmek ve hemen şuradaki bağlantıyı çıkartmak. Bataryayı şu şekilde vidaları yerinden söküyoruz arkadaşlar. Ufak bir tornavida yardımıyla internetten sipariş verdim. Burada bilgisayarcıya sordum. 2000 lira dedi bataryasına. Değişimiyle beraber 3300 lira olur dedi. Yani bilgisayar zaten 11-12 bin lira. 3300 lira batarya değişimine istedi. İnternetten baktım. Batarya 900 lira arkadaşlar. Orijinal bataryası. Ben de evde kendim değiştirmeye karar verdim. Bunun nasıl söküldüğünü, takıldığını da sizlere göstereceğim. Şu anda bir zarar görmesin diye bilgisayarım, çünkü şişme yaptı. Klavyeyi bozabilir daha çok şişerek. O yüzden siparişi verdim ama da gelmeden önce hemen bataryayı söküyorum. Şuradaki yerleri söküyoruz arkadaşlar. Bak çok basit şekilde çıktı arkadaşlar. Bataryamızı bu şekilde çıkarttık. Bakın yan taraftan bakıldığında şişmanlıkları görüyorsunuz. Çok yumuşak. Bataryamızı çıkarttık. Bilgisayarımızı geri takacağız. Daha sonra da batarya geldiğinde bataryamızı takacağız. Ben de bu videonun devamında onu göstereceğim.